Evet, şimdi e, Fuji Dağı'na gitmek için otobüs terminali varmış. Trene bindim. Oradan otobüsten e, Fuji Dağı'na gideceğim. E, Fuji Dağı çok ünlü bir dağ Japonya'da. Evet, otobüse bindik. Şimdi yerimizi de alalım. Şöyle e, Japonya'nın en ünlü Fuji Dağı'na doğru gideceğiz. İki saat sürüyor. Evet, e, Fuji Dağı'na en yakın olan e, köye geldik. Orada dağa bakacağız. Evet, en yakın kasabaya geldik fakat e, Fuji Dağı biraz daha uzak. Yakında görünse de e, burada vasıta gidiyormuş. E, ben de burada soracağım, e, bir bilet alacağım. Buradan dağın eteklerine daha yakınını çekmek için soracağım, bilet alacağım. Burası Fuji Dağı'nın eteklerindeki bir kasaba ama daha yakınına böyle gidebileceğiz. Evet, şu anda yirmi dakika başka bir otobüste dağın eteklerine gidiyoruz. Ee, turist dolu burası. Yani Japon turistleri. Başka yani Avrupalı turist göremedim. Evet, gördüğünüz gibi Fuji Dağı şurada. Onun eteklerine gideceğiz. Japonya'nın ünlü dağı Fuji. Dağın eteklerine geldik şu anda. Uh, thank you very much. Evet, otobüsten iniyoruz. Sorry. Böyle gidiyoruz şu tarafa. Evet, buradan e, daha daha iyi biraz etrafı çekeyim.
Burası Japonya'nın başkenti Tokyo'dan e, zannedersem iki yüz, iki yüz kilometre uzaklıkta olacak. Evet arkadaşlar, Japonya'da zaten e, bilindiği gibi Tokyo e, hep büyük binalardan oluşan, fazla sahili olmayan, yani biraz soğuk e, şeye göre, Malezya, Endonezya, e, Filipin'e göre e, burada görülmesi gereken e, bir tanesini diyebilirim. Fuji Dağı. Evet, e, orada bir çekimlerimize devam edeceğiz. Evet, Fuji Dağı burası. Şöyle bir yakınlaştırayım. Evet, çok çok şahane. Çok süper bir görüntü var. Biraz daha yakınlaştırayım. Evet, Japonya'nın ünlü dağı Fuji Dağı. Biraz daha yakınlaştırayım. Benim kamerada bayağı <laughs> bayağı yakınlaştırıyor. Evet. Evet. Yakınlaştırıyorum. Ta üst kısmını çekmeye çalışacağım. Evet, kar dolu. Daha da yakınlaştırıyor. Evet, Fuji Dağı'nın en tepesi burası. Evet, Fuji Dağı'nı görüyorsunuz. Ee, Nepal'da Everest Dağı var. Ee, Türkiye'de Cudi Dağı var. Ee, burada da Fuji Dağı var. Asya'nın en büyük dağı. Şöyle biraz daha çekim yapayım. Evet, biraz güneş vuruyor. Görünmüyor ama e, şöyle yapabilirim. <laughs> Sigaram da elimde. Evet, şu anda net görünüyor. Evet, gördüğünüz gibi Fuji Dağı'nın etekleri. Evet. Ee, büyük bir denize yakınlığı var buranın. Ee, Japonya tsunami de zaten bu bölgelerde olmuştu. Evet, saatlerce bakmak isterim böyle. Çok şahane bir görünümü var. Yani biraz güneş vuruyor ama böyle tam görünüyor. Evet, saatlerce seyretmek, bakmak isterim yani. Şu güzelliğe bakar mısınız? Biraz da etrafı çekeyim.
Burada görüyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi e, Fuji Dağı e, gerçekten dünyanın ikinci büyük e, e, şeysi dağı. Çok yüksek. Everest'ten sonra Japonya'nın to- e, Tokyo şehrinden e, bir buçuk iki saat e, ileride Fuji Dağı görüyorsunuz. Orada çekimlerimizi yaptık. Arkadaşlar çok çok güzel bir ortama geldim. Japonya'nın kalbi, Tokyo'nun e, başkenti Fuji Dağı'nın eteklerinde. Şöyle biraz daha göstereyim. Ee, karşıda güneş vuruyor ama e, böyle göstermeye çalışacağım. Ee, net bir şekilde görüyorsunuz Fuji Dağı. Everest'ten sonra e, en büyük dağ burası. Evet. Denizle iç içe. E, muhakkak görülmesi gereken yerlerden bir tanesi. E, hayat kısadır ve güzeldir. Yaşamayı bilirseniz. E, fazla para da tutmuyor. Yani bir kere Türkiye'ye gideceğinizde belki bütün Asya'yı dolaşırsınız aynı para. Şurada e, dağın eteklerinde bir de kahve içelim. Buranın hatırası olsun diye. Ee, çok güzel bir duygu. Evet, gerçekten çok güzel bir duygu. Ancak yaşanılır, anlatılmaz. Hani diyorlar ya, bu da aynısı. Evet, bir kahve alalım. Şöyle güzel bir ortamda kahve e, güzel olur. Evet. Evet, içeride sırada bekleyelim. Evet. Şöyle bir siyah kahve alıp içelim. Dışarıda o manzarayı seyredeceğim. I will uh, one black coffee, small or hot.
One size.
One side, yes.
Evet, e, bir kahve e, dört yüz elli yen. E, bu da gayet normal. Thank you, thank you. Evet. Kahvemizi alalım. Şöyle. Evet. Thank you very much. Evet, dışarı çıkalım da. Japonlar çiçeklere çok önem veriyorlar. Şimdi burası yaz. Yaz olduğu için e, şu anda çiçekler açmış. E, gördüğünüz gibi çeşit çeşit. Evet, Fuji Dağı da daha güzel görünüyor. Evet, şurada güzel bir yer var. Evet. Japonya'dan biraz bilgi vereyim. Dediğim gibi önceden de e, Amerika, New York'a gitmiştim. Manhattan'da. Şu tabii e, Fuji Dağı'nı e, arkama alarak çekim yapıyorum. E, görülmesi gereken dünyada bir Afrika var, Asya var, Amerika var. Amerika'ya gidin görün, Japonya'ya gidin görün ama ikisinin ortak noktası var. Sadece ve sadece rezidanslardan, binalardan, betonlardan oluşan bir ülke diyebilirim. Ee, yani e, Tayland'a gittim, Kamboçya'ya gittim, Vietnam'a gittim, Malezya, Endonezya, Filipin'e gittim. Buralar cıvıl cıvıl. İnsanları da cıvıl cıvıl, yer de cıvıl cıvıl. Her tarafta pazarlar, her tarafta yemeler, içmeler, gülmeler. Bunu Japonya'da göremiyor, göremiyorsun. Ee, New York'ta da aynen öyle. Büyük rezidansların altında insanlar robotlaşmış. Ee, tek hedef git gel. Ee, yani e, insani ilişkiler olsun kendi aralarında e, bir kafede oturuyorsun. E, Japonların hepsi her birisi bir köşede bilgisayarına bakıyor. E, yani onların bir gülmelerini bak, görmedim. Trenle gidiyorsun. Herkes başını öne eğmiş. E, yani bir telefonda bile bir konuşma yok. Yani e, herkes odaklanmış. Sağa sola da bakmıyorlar. E, gelin görün ama bir daha da ben bir Tokyo'ya gideyim, orada bir tatil yapayım. Tatilin neresini yapacaksınız? İşte Japonya'nın tek tatil yapılacağı yer bu Fuji Dağı.
Başka yer yok. E, New York'ta öyle. Mesela Florida tarafı var. Orası cıvıl cıvıl. Antalya şey gibi. Ama e, Kamboçya'ya gittim, Vietnam'da, Malezya, Endonezya'da halk pazarları var. Paz yani burada pazar yok. Caddelerde oturum oturulacak sandalye yok. Yani bir kafeye gidiyorsun, Starbucks'a gidiyorsun. E, böyle e, sandalye masa yok. E, caddeler tertemiz. Yani insanlar sadece gidip gelme. Başka bir şey değil. E, kahve mi içmek istiyorsun? İçeride girebilirsin, içeride oturabilirsin. Yemek mi yiyeceksin? Alışveriş merkezinin içine girebilirsin. Yani Tokyo'da. Caddede ne bir satış var, ne seyyar satıcı var. Ama Kamboçya öyle değildi. Büyük bir rezidansın Kamboçya, e, Vietnam, e, Malezya, Singapur, şeyde, e, Endonezya, Tayland'da. Büyük bir rezidansın altında birisi kebap satıyor, birisi salatalık satıyor, birisi mısır kaynatıyor. Yani zenginle fakir iç içeydi. Ee, bunlar da e, Japonlarda gördüğüm tek tip e, erkeklerde elbise, kadınlarda etek. Yani şık giyinmişler, kravatlı. Yani tek nokta gidiş, tek nokta geliş. Ee, benim gördüklerim bunlar. Evet, e, dediğim gibi e, Tayland'dan başladım. Sonra e, Kamboçya'ya geldim. Vietnam'a geldim. Malezya, Endonezya, Filipin. Ondan sonra buraya, buradan da Kore'ye gideceğim. Kore'nin de e, Tokyo gibi olduğunu biliyorum. Sadece binalar, başka bir şey yok. Ama bu öbürler hepsi Antalya, Alanya gibi cıvıl cıvıl. İnsanların konuştuğu, e, tanıştığı, e, dışarıda beraber oturduğu, en azından dışarıda oturup bir kahve içme. Yani Tokyo merkezinde yok. New York merkezinde de yoktu. Hepsi içeride. Ee, Kamboçya çok fakirdi. Endonezya çok fakirdi. Oraya gittiğim zaman e, inanın ki e, büyük bir alışveriş merkezinin önünde adam e, kim ne tutarsa elinde bir şeyler satıyor. Ya mendil satıyor ya mısır satıyor. Yani yasak değil. Her şey bir şey satar. Kimisi yatıyor. E, ama e, Filipin e, en çok e, şey gördüm. Her bir bakkalın önünde silahlı güvenlik, silahlı polis. Her bir büyük alışveriş merkezi, her bir yani nere, nerede bir dükkan varsa önünde hepsi de pompalı tüfekle, silahlı.
E, demek ki çok tehlikeliymiş. E, Vietnam, Kamboçya e, eski Rusya'nın komünizm e, yönetimiyle yönetiliyor. Hala herkes şapkalı. E, Kamboçya'dan indim. Pasaport kontrolüne gideceğim. E, ya polis, yani general şapkası, e, beş tane de madalya var. Yani hep askeri. İnsanlar çok fakirdi. Hem Endonezya'da, bilhassa Kamboçya. Yani benim videolarımı takip edin. Hepsini yayınlayacağım. Göreceksiniz. Evet arkadaşlar, e, Fuji Dağı'na geldim, gördük. E, yine e, Tokyo'ya geri dönüş e, var. Tokyo'da da e, bugün en yüksek binasına çıkacağım. E, orada çekimler yapacağım. E, Tokyo, e, Filipinler, Kamboçya, e, Vietnam gibi onlar değil yani. E, fazla pazar, yani çarşı, pazar, e, normal insanlar e, alışveriş yaptığı dışarıdaki pazar yok. Hepsi standart. Büyük alışveriş merkezleri. Evet. <clears throat> Gördüğünüz gibi Fuji Dağı'nın eteklerinden biraz da canlı yayın yaptık. Ee, burası yaz. yirmi dört derece şu anda. Evet, çok güzel bir ortam. Çok temiz. Yani Japonya, Malezya, yani yerler var ya, tek bir çöp bulamıyorsunuz. Sigara izmariti bulamıyorsunuz. Filipin'de de her tarafta sigara yasağı var. Havalanın etrafında, caddelerde bile e, sigara içerken iki bin oranın peso diyorlar. E, ceza yazabilirler. Evet, otobüse doğru gidelim. E, şu anda otobüsü bekliyoruz. yirmi dakikalık bir yere gidecek. Oradan da trene binip Tokyo'ya gideceğim. Evet, bugünkü e, buradaki e, çekimler burada bitmiştir. Şöyle çekeyim. E, evet, Fuji Dağı arkamızda kaldı. Şu anda Tokyo merkezine gideceğim. Yine bir otobüsten on dakika sonra yola çıkacak. Ee, Japonların çoğusu İngilizceyi bilmiyor. Her tarafta hinciki, minciki, suciki diyorlar ama sonunda anlaşıyoruz.
Evet. Güzel bir yerde, güzel bir ortam. Çok çok temiz bir yer.
窓側のお客様は黒色、通路側のお客様はグレーのベルトをご利用ください。
Evet. Ee, Tokyo'ya yolculuk. İki saat sonra oradayız. Ondan sonra otele.